Hüzünlü arkadaşlar ve herkesin bu şarkıyla özlediği birileri var. O yüzden birazcık izlerken üzülebilirsiniz. Ama sizlerin, yani ailemden, fanların da çektiği videoları izlediğim ikinci bir video gelecek. Bu videoda Atakan videoları ayarlamış. Yoksa ben birkaç tane böyle hani daha hmm, nasıl söyleyebilirim? Siz yüzünüzü göstermek istemiyorsunuz ya, yaşı küçük olanlar. Beni çok seven takipçilerim, teşekkür ederim. Birçok kişi, beni hiç tanımayan insanlar da akıma katılmış ve genelde onları koymuşlar. Bunun ikincisi gelecek ve ben sizin çektiğiniz videoları da izleyeceğim. Ee, çektiğiniz videoları beni etiketleyin. Haftaya Oktay'la yine, hatta belki bu sefer Öykü de olur. Çünkü Oktay Öykü de olsun dedi. Öykü, Oktay, ben çektiğiniz videoları izleyeceğiz. Bol bol video çekip beni etiketleyebilirsiniz. Ay. Gelsene. Niye sıkmıyor? Heh. Oktay'la yayın yap. Oktay şu an yayında değil ki. Dün Oktay'la yayın yapmıştık. Canlı şarkımızı söyledik. Ama ben canlı söylemeye çok alışık değilim ya. Şimdi kayıt aldım ama canlı söylerken birazcık utanıyorum. Ve herkes şey yazmıştı, senin sesin duyulmuyor falan. Utanıyorum ama aşacağım bunu ve canlı da sizin için söyleyeceğim. Oktay'la bir yayın yapacağız. Bu niye sıkmıyor? Daha yeni. Pompası bozuk herhalde. Oktay'a da söyleyin gidin. Gamze ablayla yayın yapın diye. O da biliyor zaten ama şu an büyük ihtimalle ofiste değildir. Müsait değildir. Müsait olduğunda TikTok'ta size canlı şarkımızı söyleyeceğiz yine. Bu arada size bir sürprizim var. Söyleyeyim mi bilmiyorum. Demin yönetmenle, yönetmenimizle onu konuştuk. Benim kanalıma şarkımızın akustik hali gelecek arkadaşlar. Bir hafta içerisinde. Ona da aynı böyle doğal ama canlı söyleyeceğiz ve bir kayıt alacağız. Ee, doğal bir kayıt olacak bu seferki, böyle klip gibi olmayacak. Benim kanalımda olacak. Ben akustik şarkıları, yani şarkıların akustik versiyonunu daha çok seviyorum ve dinliyorum genelde. Bu şarkıyı da çok sevdiğiniz için daha önceki şarkılarıma yapmamıştım ama buna yapacağım. Bu arada iyi ki ben seni almışım gerçekten ya. Diğer fondötenlerim neydi öyle? Şey, aşırı beyaz. Çok açık bir ton aldım ve gerçekten böyle bembeyaz görünmeyi özlemişim. Çünkü ben karardım tatilde falan, kapkara bir kız oldum arkadaşlar. Bildiğiniz kapkara bir kız oldum. Bilmiyorum benim kara halimi sevdiniz mi ama Bu kadar kara olmayı beklemiyordum aslında. İstanbul'a döndüğümde fark ettim karardığımı. Ama o kadar çok güneşlendim ki bu yaz gerçekten. Çok şükür ki güneş lekesi falan filan olmamış bende. Şu an düşünüyorum da böyle. beş saat gerçekten güneşin altında uyuduğum oldu biliyor musunuz? Sırf böyle birazcık bronzlaşayım diye. Güneş kremi falan filan bir sürü sürdüm Allah'tan da. Ama yine de o kadar saat güneşin altında kalmak aşırı tehlikeli. Bilginiz olsun. Ben yaptım, siz yapmayın. Güneş lekesi falan bir çıkarsa cildinizde onu geçirmek cidden çok zor. Onun böyle kremleri mremleri var ama cidden güneşten oluşan lekeleri geçirmek çok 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 zor. Bunu da nereden biliyorum derseniz bende olmadı ama Mehmet'te birazcık şuralarında birkaç böyle güneş lekesi olmuş. Oradan biliyorum. Şimdi bir soru. Takipte teşekkür ederim. Şu an kanalımdaki videoyu kimler izledi? on dakika önce başladı video. İzleyenler gülene tıklasın. Video mu atmıştın haberim yok. Hemen koşuyorum, hemen açıyorum diyenler üzülene tıklasın. Takipte teşekkür ederim. Düştü. Özür dilerim. Bir yeriniz acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı mı? İzleyenler gülene tıklasın. Haberim yok hemen izleyeceğim diyenler üzülene tıklasın. Oktay'la birlikte, Oktay Kaya'yla birlikte şarkımıza çektiğiniz videoları izledik. Ve ikincisi haftaya gelecek, haberiniz olsun. Niye telefon düşüp duruyor? Kafayı mı top diye düşüyorsunuz bir de. Bir daha düşmeyin. Bak kızarım. Sıkıldınız mı? Teşekkür ederim Derin. Öpüyorum seni. Kahverengi gloss süreceğim ben bu kez. Hatta yo, dün aldığım bir ruj vardı, onu süreceğim. Sizle ilk defa deneyeyim. Vahit teşekkür ederim. Vahit Yiğit. Şunu yeni aldım. Kaç numara? altı yüz seksen iki numara, beğenirseniz diye önceden bir göstereyim. Ben aslında bu marka rujum hiç yoktu. Bir tane vardı, onu da yıllar önce almıştım. Size şimdi onu göster. Ona bayılarak, yani ona bayıldığım için alayım dedim. Ama dokusu aynı çıkmadı. Ben bunun dokusunu çok beğendiğim için almıştım bunu. Dokuları kesinlikle aynı değil. dokuz yüz yirmi beş numaraymış bu. Keşke aynısını alsaydım. Bu nasıl biliyor musunuz böyle? Kokusu çok güzel, tadı çok güzel. Ben bunu sürünce yiyorum bildiğiniz. Ama ben gittim bunu aldım. İnşallah rengi güzeldir de. Çünkü o dokuyu istiyordum ama öyle değil. Tadı da güzel değil.
Tadı ve kokusu güzel olan rujlar gerçekten bir sıfır önde rujlardır bence. Bu niye bundan daha büyük? Demek ki bunu gerçekten böyle beş sene önce falan almıştım ya. Vallahi o kadar oldu yani. Hiçbir rujumu saklamam ama o rujun dokusunu çok sevdiğim için saklamışım. <clears throat> Derin teşekkür ederim. Ay. C Y F C teşekkür ederim. Oktay'a gidin yazın, eğer müsaitse yayına gelebilir. Bu arada videomuzu izleyenler gülene tıklasın. Derincim teşekkür ederim. Demin Oktay'la birlikte benim kanalımda bir video yayınlandı arkadaşlar. İzleyenler gülene tıklasın. Çok güzel bir videoydu. İzlemeyenler de üzerine tıklayıp hemen koşup gidip televizyondan falan bir yerden açsın. TikTok'ta yayındayız şu an. Gidemezsiniz ama televizyondan açabilirsiniz. Yayından sonra da telefondan izleyin. Her yerden izleyin. Bu arada hala Trend birde olmamız şaka mı? Hala Trend birde olmamız şaka mı? Başka bir zaman, başka bir dünyada belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara. Ee, dün ben TikTok'ta bir video paylaştım. Oktay'la yan yana söylerken. Oktay erkek sesi olduğu için, yani sesi erkek sonuçta ve daha kalın benden olduğu için benim sesim biraz daha az çıkıyor onun yanında arkadaşlar. Ama bugün mesela YouTube'da orada hep şey yazmışsınız. Gamze söylemiyor ki. E Gamze söylemiyor ki. Söylüyorum aslında ama sesim birazcık kısık kalmış. Bugün YouTube videosunda canlı söyledik, gidip dinleyebilirsiniz. Bu arada şansınız. Gamze söylemiyor ki. E Gamze söylemiyor ki. Söylüyorum aslında ama sesim birazcık kısık kalmış. Bugün YouTube videosunda canlı söyledik, gidip dinleyebilirsiniz. Bu arada şarkıda sesimle hiç oynanmadı. Ses konusunda çok büyük bir sanatçıyım demiyorum. Sesim, kendi sesimi de övmüyorum. Ama şarkı söylemeyi seviyorum ve bu şarkıyı söylemeyi daha çok seviyorum. Sesimi beğeniyor musunuz bilmiyorum. Orada mesela YouTube'un girişinde sesimiz, kendi sesimiz, yani canlı söylüyoruz direkt. Gidip dinleyebilirsiniz. Orada benim sesim bayağı bir çıkmış çünkü önümde mikrofon var.